Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün inşallah namaza başlıyoruz. Artık namaz konusuna başlıyoruz. Allahu Ekber deyip başlıyoruz namazımıza. Allahu Ekber yani iftitah tekbirini anlatacağız bugün sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey var. Biz biliyorsunuz önce abdesti işledik. İşte abdestin maddi manevi bize kattıklarını, bize getirilerini anlattık. İşte sonra namazı işledik biraz. Tabii ki şöyle söyleyeyim. Aslında işlenecek, söylenecek o kadar çok söz var ki, o kadar çok şey var ki ama ben sizi sıkmamak için böyle 10-15 dakikalık videolar çekmek istiyorum. Çekmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle baktığımız zaman aslında ben şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Baktığımız zaman Peygamber Efendimizin hayatına bakıyoruz. Sahabe Efendilerimizin hayatına bakıyoruz. Alim zatların hayatına bakıyoruz. Hepsinin hayatının merkezinde ne var arkadaşlar? Namaz var. Hayatlarının merkezinde namazı almışlar. Bir yere mi gideceğiz mesela diyelim ki? Önce diyeceğiz ki ya dışarıda benim gittiğim zaman namazım geçecekse ben şu an oraya gidemem. Namazımı kılayım, bekleyeyim, namaz girsin, namazımı kılayım, ondan sonra gideyim diyebilmemiz lazım arkadaşlar. İnşallah bu şekilde diyebilenlerden oluruz. Mesela bakıyorum şimdi ben. Düşünün ki elinizde büyük bir vazo var. Ben size 5 tane büyük taş veriyorum. Şimdi böyle yumruğunuz kadar 5 tane büyük büyük taşlar veriyorum. Ve biraz da kum veriyorum ve diyorum ki aslında bu vazo hem bu taşları hem kumu rahatlıkla alıyor. Rahatlıkla dolduruyor yani. Hani size dedim ki bunu doldurun bakalım. Nasıl doldurursunuz? Önce kumu koyarsınız. Ardından 5 tane büyük taşı koymaya çalışırsınız üzerine. Ama o taşlar sığmaz. Biri sığarsa öbürü sığmaz. Mesela hani o 5 büyük taşın hepsini sığdıramazsınız. Çünkü kum altta olduğu için. Şimdi o 5 büyük taşı evvela vazonuza yerleştirip aralarında boşluk kalıyor ya 5 o taşların arasında. Oraya da kumları doldurursanız arkadaşlar hem kumlar hem de o 5 büyük taş vazonuzun içine yerleşmiş olur. Ve vazonuz da dolar. Bir gününüz de böyledir aslında arkadaşlar. Bir günümüz böyle. Biz o 5 büyük taşı evvela vazomuzun içine yerleştireceğiz. Daha sonra kumları ne yapacağız? Vazoya dökeceğiz. Hepsi kumlar boşlukları doldursun diye. Aynen böyle. O 5 büyük taş bizim namazımız arkadaşlar. Eğer biz namazımızı hayatımızın merkezine evvela koyarsak dünyevi işlerimizde, yani o kumlar da bir nevi, kumlar dünyevi işlerimiz oluyor. Dünyevi işlerimizde, yani dünyevi yaptığımız her şeyde otomatikman o vazonun içine sığdırabileceğiz rahatlıkla. Ben şöyle düşünüyorum. Mesela ben temizlik yapacağım arkadaşlar. Namaz girer girmez Namazımı kılıp temizliğe başlarsam gerçekten hem yorulmuyorum hem de daha bereketli oluyor. Ama ben namazımı geciktirirsem, ya dur şunu da yapayım işte ondan sonra kılarım, yok bunu da yapayım ondan sonra kılarım, mutfağı toplayayım ondan sonra kılarım dersem arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? İki kat yoruluyorum. Hem namazı düşünüyorum, daha namazımı kılmadım, namazım geçecek Allah korusun diye, hem de işi düşünüyorum. Yapacağım işi düşünüyorum. O yüzden iki kat yoruluyorum. O yüzden namazınız girer girmez kıldığınız zaman daha rahatlarsınız. Kendiniz de bunu göreceksiniz zaten. Ben namazı şuna benzetiyorum, aldığım sevabı. Mesela bir kum saati. Ben bunu çok aradım ama bulamadım hiçbir yerde. Böyle zaman ayarlanabilir kum saati. Kum saati düşünün. O kum saatini şöyle sabah namazını kıldıktan sonra ters çevirdiğinizi düşünün. Öğlen namazına kadar o kum saati bitecek. Ve siz o namazı mesela sabah demeyelim de öğlenle ikindi arası diyelim biz bunu. Öğlenle ne kadar geç kılarsanız sizin sevaplarınız öyle dökülüyor bakın. Döküldü, döküldü, döküldü. Üste kalan sevabı alıyorsunuz sadece. Sadece üstte kalan sevabı alıyorsunuz. Zaman ilerledikçe kumlar dökülüyor. Yani sevaplar gidiyor. Otomatikman ne oluyor? Alacağınız aslında çok sevap alacakken namazınızı geciktirdiğiniz için daha az sevap alıyorsunuz. O yüzden en eftali, en güzeli arkadaşlar vakit girer girmez namazınızı eda etmektir. Namazınızı kılmaktır. Evet arkadaşlar, namaz nedir diye böyle bir yazı var elimde, ben onu okudum. Diyor ki bakın burada, namazın aç bir insanın yemek yerken yediği yemeği tatması, havasızlıktan sıkışmış bir insanın açık havada havayı ciğerlerine çekerek havayı hissetmesi ve susuz birisinin su içerken onu zevk etmesi gibi duyarak eda edilmesi gerektiğine inanıyoruz diyor. Gerçekten de öyle. Şöyle baktığınız zaman oruçsunuz, işte iftara az kalmış. Yani o kadar bir içinizde istek var ki o iftara karşı, yemeklere karşı. Hele bir de sofra hazırsa, bekliyorsanız biraz da öncesinden daha bir nefis terbiyesi oluyor gerçekten. Ne oluyor? Öyle bir candan, öyle bir isteyerek yiyoruz ki aynen namazı da böyle kılmamız lazım aslında. Öyle candan, öyle isteyerek, öyle huşu içinde kılmamız lazım ki. Hani hepiniz biliyorsunuzdur şu misali. Hazreti Ali Efendimiz'e işte hançer saplanıyor omzuna. Çıkartamıyorlar bir türlü. Acıyor çünkü, çıkartamıyorlar. Daha sonra Hazreti Ali Efendimiz diyor ki durun ben namaza durayım ondan sonra çıkartın. Namaza duruyor. Ve hançeri çıkartıyorlar. Selam verdikten sonra, namaz bittikten sonra soruyor çıkarttınız mı diye. Yani farkında bile değil çıkarttıklarının. Ama namaz dışındayken bakın acıyor. Namaza durduğu andan itibaren artık acı vesaire hiçbir şey hissetmiyor. Çünkü o kadar kendini veriyor ki o namaza. Ha, biz böyle olabilir miyiz? Allah alem bilmiyoruz, olabilir miyiz? Ama inşallah biz bu yolda gitmemiz lazım. Biz böyle olmaya çalışmamız lazım yani. Namazı huşu içinde eda etmemiz lazım. Tam kendimizi vererek Allah'ın karşısına çıktım şimdi ben. Allahu Ekber dedim. Şu dünyayı elimin tersiyle ittim. Ey Rabbim, senin karşına geldim. Senin karşındayım.
Sen ve ben varım sadece şu anda. Bakın yani şu an dünya sadece benim etrafımda dönüyor diyebilmemiz lazım namazdayken. Mesela nedir? Diyor ya Allah Teala, secde anı kulun hani secde anı kulun Allah'a en yakın olduğu andır. O an ne isterseniz isteyin yani. Hani namazınız bittikten sonra duanızı secde edebilirsiniz. Secdeye vararak edebilirsiniz. Çünkü kulun en yakın olduğu an secde anıdır. Allah'a en yakın olduğu an. Ne kadar güzel değil mi? Evet arkadaşlar, ben hemen konuya geçmek istiyorum. İftitah tekbiriyle başlıyoruz arkadaşlar. Evet, iftitah tekbiri ne demektir? Hani namaza giriyoruz ya biz, Allahu Ekber deyip ellerimizi bağlayıp namaza başlıyoruz ya, işte bu buradaki Allahu Ekber iftitah tekbiridir. İftitah ne demektir? Başlamak, kapıyı açıp girmek manasına gelir arkadaşlar. Yani aslında şöyle baktığımız zaman biz namaza Allahu Ekber deyip giriyoruz. Bunun bir adı da tahrim tekbiri. Tahrim ne demek? Haram kılınan demek. Yani namaz içinde bazı şeylerin yapılması bu tekbirle haram kılındığı için buna tahrim tekbiri de deniyor. Nedir efendim bunlar işte? Ne yapamıyoruz namaza durduğumuz zaman? Konuşamıyoruz, gülemiyoruz, bir şeyler yiyip içemiyoruz değil mi? Muhabbet edemiyoruz. O yüzden bunların hepsi haram kılındığı için namaza girildiği andan itibaren o yüzden buna tahrim tekbir de denir. Şimdi ben size bunu bir hadis-i şerifle devam ettireceğim. Diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, namazın anahtarı abdest, tahrimi tekbir, tahlili de selamdır. Hazreti Ali Efendimiz'den rivayet edilmiş arkadaşlar. Diyor ki namazın anahtarı abdest. Bunu zaten işlemiştik daha önceki programlarımızda. Namazın anahtarı abdest. Abdestimizi aldık, anahtarımızı elimize aldık. Değil mi? Şimdi namaza gireceğiz. Nedir? Tahrim, tahrimi tekbirdir. Yani girişi, namaza giriş tekbirdir. Tekbir getirmeden namaza giremezsiniz arkadaşlar. Allahu Ekber deyip namaza giriyoruz. Namaz odamıza inşallah. Sonra tahlili de yani çıkışı da en sonu da selamdır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah deyip iki tarafımıza yani sağ ve sol meleklerimize selam vererek bitiriyoruz. Onları da hepsini işleyeceğiz inşallah. Evet, ne dedik şimdi arkadaşlar? Namazın şöyle söyleyeyim. Allahu Ekber dedik, başladık. Her gün belli aralıklarla namaz kılıyoruz değil mi? İşte 5 vakit namazımızda toplam arkadaşlar 282 defa Allahu Ekber diyoruz. Bu işte rukuya varma, rukudan kalkma, secdeye varma, secdeden kalkma vesaire hepsi dahil. 282 defa Allahu Ekber diyoruz. Şimdi şöyle düşünün. Her gün belli aralıklarla bu kadar tekrarlanan Allah her şeyden uludur. Ha, manası da budur. Allah her şeyden uludur. Allah bütün yaratılanlardan üstün ve yücedir demek. Yani Allah'a övgüyle başlıyoruz namaza. Rabbim sen her şeyden yücesin, her şeyden büyüksün demek. Evet, her gün belli aralıklarla diyoruz ki Allah her şeyden, bütün yaratıklardan üstün ve yücedir sözü Anlamı düşünüldüğü takdirde mümine şuur vermek için yeterlidir diyor. Ne kadar güzel değil mi? Gerçekten de öyle. Biz şöyle düşündüğümüz zaman 5 vakit namaz kılıyorum. Bu 5 vakit namazda ben 282 defa bu cümleyi söylüyorum. Allah'ım sen her şeyden ulusun. Sen her şeyden yücesin. Sen her şeyden büyüksün benim için. Her şeyimsin. Benim her şeyimsin yani. Ve bakın 282 defa bunu söylüyoruz ya, aslında bir müminin diyor düşünse bu bile yeter yani. Şuura, o şuura, o düşünceye erebilmesi için gerçekten bu bile yeter diyor. Evet arkadaşlar, Allahu Ekber kelimesi bu şekilde. Kalben manevi bir aleme girerek, kalben ama kalben manevi bir aleme girerek Allahu Ekber demek namaz kılmak için bir başlangıç teşkil etmektedir. O yüzden tamamen böyle hani kendimizi vererek bir Allahu Ekber deyip namaza giriş yapmamız lazım. İnşallah bu şekilde huşu içinde şuurla namaz kılanlardan oluruz biz de. O Allahu Ekber deyip o kapıyı açıp o namaz odamıza, o manevi atmosfere, o manevi odamıza girebilenlerden oluruz inşallah. Demin dedim ya Hazreti Ali Efendimizin hani hançer mevzusu gibi daha birçok örnek var bu şekilde arkadaşlar. Birçok örnek var. Yani veli zatların, alim zatların bir Allahu Ekber dediği anda mesela normalde evinde namaz kılıyor. Allahu Ekber dediği anda öyle bir manevi aleme giriyor ki kendisini zannediyor ki Kabe'de. Kabe karşısında namaz kılıyor. Selam verdiğinde evde olduğunu fark ediyor. Ama o namaz içinde Kabe'yi birebir görüyormuş gibi namaz kılıyor. Görüyor belki de, öyle söyleyelim. Hani öyle namaz kılıyor bakın. İşte bizler de böyle namaz kılabiliriz aslında. İşte bunun da başlangıcı ne? Allahu Ekber deyip namaza giriş yapmak. Evet arkadaşlar, Allahu Ekber'le alakalı yani iftitah tekbiriyle alakalı söyleyeceklerim bu kadardı bugünlük. İnşallah bir sonraki buluşmamızda Subhaneke duasıyla başlayacağız. Kelime kelime her birinin manasını açıklayacağız inşallah. Evet arkadaşlar, bir dahaki programda görüşmek dileğiyle şimdilik Allah'a emanet olun.